İyi günler arkadaşlar. Bugün sizlere Hun Oğuz destanlarının bir diğeri olan Atilla destanını anlatacağım. Başlayalım. Roma'nın çok güçlü olduğu dönemlerde Akdeniz, Romalıların iç gölü haline gelmişti. Ancak her tarafta hükümdarlığını gösteren Roma İmparatorluğu Hunlardan çekinmekteydi. Hunlar Roma'yı korku salıyordu. Nitekim Batı Hun hükümdarı Atilla birçok kahramanlık gösterir ve fetihler yapar, ne yapılırsa yapılsın Avrupalılarca durdurulamaz. Atilla Roma ordusunu yendikten bir yıl sonra elli bin civarındaki askerle tekrar Roma kapısına dayanır ve Roma'nın ileri gelenleri tarafından Roma prensesiyle evlendirilmek için ikna edilir. Evlendiği Roma prensesi tarafından zehirlenerek öldürülür. Mezarının tahminen Tuna Nehri yatağında olduğu bilinmektedir. Böylece Türklerin sahip olduğu en kudretli hükümdarlardan biri olan Atilla, savaş meydanlarında yok edilemeyince bir kadının marifetiyle haince ortadan kaldırılır. Onun bu ani ölümü her şeyin ters gitmesine sebep olur. Çocukları birbiriyle anlaşamaz, kabileler arasında kavgalar çıkar ve geldikleri bozkırlara geri dönerler.